Şu parayı alayım. İlk işim var ya kendime bir tane sıfır araba almak olacak. Ama bunu da bırakmayacağım ha Adem. Tamirhaneyi hallettik, artık sen bu arabayı sıfırlarsın. Kadir, senin borçları da öderiz. Vahit. Oğlum senin de borcun yok. Tertemiz adamsın ya.
Oğlum sen ne hayalci adamsın ya. Lan şu parayı bir önce bir al, ondan sonra kurarsın hayallerini. Bu ne?
Bu da sana bayram hediyesi Adem'im. Gerçi hediye sayılmaz. Ev zaten senin de.
Yok oğlum bana lazım değil ya. Ben Fidan'ıma kavuşayım yeter. Ondan sonra her yer bana cennet, her yer bana saray.
Nuran dönmeyecek. Ben de eşyalarımı alır giderim. Siz de yavaş yavaş yerleşirsiniz.
Kadir, bak sana ne oldu diye soramıyorum yine. Eğer bir şey lazımsa, bir şeye ihtiyacın varsa bak biz buradayız. Her türlü yardım ederiz sana.
Ben gideyim. Eşyalarımı alır, anahtarı bırakırım sana.
Hadi ben de kalkıyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Heh, az kalsın unutuyordum Tarık. Araba lazım bana ya. Şükran Hanım'la şeye gideceğiz ya.
İyi. Vahit sen de öğrendin ha. Aferin sana. Geliştiriyorsun kendini. Hadi git.
Hadi eyvallah.
Ya ne olacak bu Kadir'in hali ya?
Vallahi bilmiyorum Tarık. Ama bir şey düşünmek lazım artık.
Ulan tam paraya bulduk, borçlarımızı da kapatacağız derken şu çocuğun başına gelenlere bak ya.
Yazık ya. Çay içiyor musun?
Ha içerim.
İçiyorsan git doldur oğlum kendine. Ha orada çay var. Her seferinde ben mi taşıyacağım lan?
<laughs> Aferin lan. Vallahi tupay düştü be.